Kanalımda. Bugün 23 Haziran 2021 Yeşil hissesini her zaman olduğumuz gibi canlı yayın yapmaktayım. Dün biliyorsunuz Rüçhan Pazarı'nın son günüydü ve dünkü videomda söylediğim gibi <clears throat> gerçekleşti ve bugün Rüçhan Pazarı'nın bitmesiyle <clears throat> Yeşil hissesi tavan yaptı ve şu an 2.18'lerde sabah bir açılışta kırmızıya dönüşse de daha sonra gelen kaplarla ve şu an yeşillerde ve tavanda. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu tavan serisi devam edecek. Tavan serisi devam etmesi dahi yeşil olarak devam edecek. Çünkü yeşil hissesinin dün de söyledim. İkiler çok ucuz. Şu an gerçekten de milletin elinde, yani hisse payı olan herkesin elinde öncekinden 30 katı fazla lot var. İnşallah hisse yükseldiği müddetçe de, alıcılar geldiği müddetçe de, hisse yükseldiği müddetçe de artık herkes kâra geçecek. En kısa zamanda çift hanelere çıkmayı umuyorum. Şu anda milyonlarca da alıcı olarak bekleyen var yeşil hissesinde. Sabah biraz bir sendeledi tabii. Kırmızıya umutluyduk, biliyorduk. Dündeki videomuzda da söyledik. Rüçhan pazarı bittikten sonra tavan başlayacaktır. Tavan başlaması dahi yeşil hissesi yeşil olarak yoluna devam edecektir. İkiler çok ucuz. Gerçekten yeşil yatırım gibi %3085 bedeli sermayesine artırımına gitmiş bir şirketin ikilerde durması imkansız dedik. Ve ikilerde de kalmayacak. Sermayesini 214 milyon arttırdı arkadaşlar. 81 milyon da hacimli lot olarak piyasada artık. Lot sayısı 81 milyon fiili dolaşım sayısı ve 214 milyon da sermayesini bu bedeli sermayesinden artırdığını duyurdu sabah. Son kapını soranlar var. Son kapta da satılmayan lotların, yani rüçhan olarak dönüşmeyen lotların 25-28 Haziran'da 25-28 Haziran'da borsada satışa sunulacağını bildiriyor. Satılmayan hisselerin 1 TL nominal değerde piyasada satılacağını bildiren kap, son kap. Yeşil hissesi arkadaşlar her gün, hemen hemen her gün iki güne bir video çekmeye gayret ettik. Bundan sonra da çekeceğimize dair sözler verdik. Sabah açılışta da bizim umudumuz vardı tavan yapacağına dair. Her zaman da söylüyoruz yeşilin buralarda kalmayacağını, Rüçhan pazarı bittikten sonra yükseleceğini her zaman söyledik, söylüyoruz. Şu an ilk tavan gerçekleştirdi ve 4 milyon falan da alıcılı olarak beklemekte. Bu şekilde giderse akşama kadar alıcıların yükselmesiyle birlikte İnşallah yarın da tavan olarak açacak. Bundan sonra belki alım fırsatı vermez birkaç tavan serisinde. Fakat onlara, çift tanelere daha yolumuz uzun. Öyle hemen bir haftada, iki haftada yeşilin çift tanelere gelmesini ummak olmaz. Sermayesini 214 milyon artırdı. Zaten kar getiren bir şirket. Önümüzdeki yıl içerisinde Kanal İstanbul'a olan bağlantıları da olduğunu düşünecek olursak çift tanelere çıkması için birçok sebebimiz var. Sermaye artırımından 214 milyon gibi bir gelir geldi. Lot sayısı 81 milyon fiili dolaşım olarak fazlalaştı. Fakat herkes lotlar elde şu an satıldı. Lotların çoğu herkeste satıldı, alındı. Rüçhanlar lota çevrildi. Çevrilmeyenler de satılmayan lotlarda 25-28 Haziran arası Borsa İstanbul'da satış ve işlem şeklinde 1 TL nominal değeri düşmemek kaydıyla satışlar gerçekleşecek. İnşallah yeşilden umduğumuz karları edeceğiz arkadaşlar. Kimse bundan şüphesi olmasın. İnşallah hani çift tanelere geldiği zaman 200'leri aşmış olacak eski fiyata göre ve kimse zararda olmayacak. Biz bunu söylüyoruz. Daha önce de söyledik. Dün ben biraz bir bana yazanlar oldu. Onlarla biraz bir söyleşiler falan oldu. Belki okumuşsunuzdur. Hani takip edenler falan. İnanmayanlar oldu. Satmayın dedik. Son bir haftadır sürekli videolar yapıyoruz. Rüçhan içerisinde videolar yaptık. Satmayın, kesinlikle satmayın. Rüçhan baskılıyor. Rüçhan da alamayanlar satışa koyuyor. Satış hisseyi baskılıyor. Sakın satmayın. Rüçhan'dan sonra yükselişler gelecek. Tavanlar gelecek. 2 TL yeşil hissesi için çok düşük bir fiyat. Bu Rüçhan pazar olduğu için Rüçhan'ı çeviremeyenler, nakit olamayanlar baskılıyor. Satış koyuyor. Bu yüzden İnşallah bittiği zaman tavan serisi, yeşillenme serisi başlayacak dedik. Ve bugün ilk gün Rüçhan'ın bittiğinden sonraki gün tavan olarak başladı. Yani dediklerimiz gerçekleşti. Biz kimseyi arkadaşlar yanıltmıyoruz, yanıltmayacağız. İnşallah yolumuz uzun. Çift tanelere kadar videolarımızda söyleyeceğiz. O günler geldiğinde de inşallah sizleri karla buradan göndereceğiz yeşil hissesinde. Çünkü yeşil hissesinin bedelli sermaye artırımı gerçekten olağanüstü bir rakamlar. %3085 ve bu düşüşler, bu gelir, bunlar hep birbirine ters orantılı. Bunları düz orantıya geçtiği zaman inşallah çift tanelere kadar yeşil hissesini çekecektir. Bu gelir, bu sermaye yatırımından 214 milyon gibi bir gelirle yeni yatırımlarla yeşil hissesini 2 TL'lere kadar çekecektir arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Yani diğer videolarımızda da hep söyledik yeşili sevin diye. Kimseye yeşil hissesini sattırmamaya ben gayret ettim. Bizzat ben kendim yani videolarımda açıp bakabilirsiniz. Zaten sizler abonesiniz, takip ediyorsunuz. Hisseleri sattırmamaya, rüçhan pazarındaki dönen oyunlara gelmemelerini, kesenler, kol kesenlerin, satanların, stop loss dediğimiz işlemi yapanların, Allah yardımcısı olsun, zararına satanların inşallah en kısa zamanda başka hisselerde kazanmalarını da temenni ederim. Şimdi stop loss arkadaşlar, aslında stop loss Türkçesi zararın neresinden dönersen kârdır. İngilizcesi stop loss'tur. Yani bir hisseyi tavandan alır da bunun spek bir hisse olduğunu bilirseniz bundan çıkmak, kaçmak gerekir. Yani zararın neresinden dönerseniz orasından kârdır. Fakat yeşil hissesi öyle değil. Yeşil hissesi net kâr getiren %3085 gibi bir bedelliğe gitmiş, 214 milyon gibi bir sermaye getirmiş. Nakdi akışı, likidite akışı iyi olan ve bir inşaat sektöründe faaliyet gösteren Y Yapı gibi, Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı gibi, Yeşil Yatırım gibi hisseleri olan, şirketleri olan büyük bir firma, güvenilecek bir firma. Biz bunlara güvenerek ve borsa tecrübemize dayanarak bu 2 TL'lerin yeşile yakışmadığını ve kesinlikle rüçhan pazarının baskıladığını söyledik. Daha dün bunu söyledim. Dün yarın tavan yeşil olacak inşallah dedim ve bugün sabah biraz kırmızı yanmasına rağmen, tabii kırmızı yanınca bana yazılar geldi Facebook grubumdan falan. Ben cevap vermek istemedim çünkü akşam bekleyin dedim. Akşama kalmadı. Öğlen tavanı buldu. Yeni kaplar geldi. Kaplarda sermaye, bedelli sermaye artığının bittiğini, satılamayan rüçhanların, satılamayan lotların 25-28 Haziran'da serbest piyasada satışa sunulacağını ve gelirin 214 milyon olduğunu ve fiili dolaşım lot sayısının 81 milyona çıktığını bildiren kaplarda arkadaşlar. İnşallah yeşil videolarımıza devam edeceğiz. Yeşili daha iyi yerlerde göreceğiz. Kimseyi zararda bırakmak gibi bir niyetimiz yok. Daha doğrusu yeşil hissesinin öyle bir niyeti yok. Ama dökülenler, stop loss yapanlar, kol kesenler İnşallah sizler değilsinizdir. Hiç olmazsa benim videomu izleyen, benim takipçilerim sizler değilsinizdir. İnşallah size sattırmamakla iyi yapmışımdır. Kimsenin biz ahını almak istemeyiz. İnşallah herkes bu borsada kazansın isteriz. Bu yüzden de yeşili bekleyenler inşallah beklediklerinin karşılığını alacaklar. Sabır yeşil hissesine yakışır.
Yeni videolarımız olacak arkadaşlar. İnşallah yeşili çift tanelerde göreceğiz. Çift tanelere kadar da videolar çekeceğiz. Hep beraberiz arkadaşlar. Kanalıma abone olan, kanalımda bulunan herkes hep beraberiz. Zarar edersek de berabere, kar edersek de berabere. Yeşil videolarını çekeceğiz. Sizlere destek vermek, sizlere doğru bilgi vermek benim işim. Kanalıma abone olur, like'lar atarsanız bize daha destek olmuş olursunuz. Sorularınız olursa yorumlara şimdi yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz zaman yazabilirsiniz. Zaten yeşil hakkında sürekli sorular soruluyor bana. Sağ olsun kanalımda çok yeşil hissedarı var. İnşallah bunları ben mağdur etmek, üzmek istemem. Bu yüzden kimsenin satmamasını, stop loss yapmamasını söyledim, söylüyorum. Bugün tavan olduk. Alıcılı kapatacağız inşallah. Yarın da tavan olursak, üçleri dörtleri bulursak yolu açılır yeşil hissesinin. Bundan sonra kırmızıya dönmesi biraz zor gibi. Ama kaçlara kadar tavan gider, kaçlara kadar yeşil olur, kaçlarda durur, dinlenir. Onun için şu an bir şey söylemek gerçekten erken. Yeşil hissesi artık sermaye artırımı olayı bitti. Artık yeşil hissesinin sermaye uzun zaman bekledik. SPK'nın onaylaması çok uzun sürdü. Çok sorular geldi. Çok zarar ettiğini söyleyenler oldu. Gerçekten de terste kalanlar oldu. Zarar edenler var. Herkese zararını kabul etti. Doğru. Ama kimseye biz kesinlikle zararına çıkın demedik. Borsanın önemli kurallarından birisi iyi yönettik. Satmayanlar iyi direndiler. Bu dönemi iyi atlattık. Rüçhan geldi. Millet Rüçhan'da yükselecek dedi. Rüçhan baskıladı. Dedik satmayın dedik. Bu sıkıntılı dönemi en iyi şekilde sizlere yardımcı olarak ben her gün video çekmeye gayret ettim. Bakarsanız sürekli videolar çekmeye, elinizdeki hisseleri zararına sattırmamak istedim sizlere. İyi yönetmek istedim bu dönemi. İnşallah iyi yönetmişimdir. Bugün tavan başladı. İnşallah birkaç tavan serisinden sonra dinlenmeli olarak yakın zamanda çift tanelere çıktığımız zaman inanıyorum ki herkes bırak maliyeti az veya çok birçok kişinin ben karla yeşilden ayrılacağı kanaatindeyim. Yalnız takip edin bizleri, beni, videolarımı takip edin. Ben sizler için video çekiyorum. Sırf yeşil hissesinde zarar etmemeniz için yeşil videolarını hemen hemen her zaman çekiyorum. Zaten sizler de takip ediyorsunuz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu tavan herkese hayırlı olsun. Kazançlarımız inşallah gelecek. Herkes maliyetin üzerine fiyatına çıkacak. Temennimiz o. Çabamız o. Videolarımızda anlatmak istediklerimiz bu.
Aleykümselam arkadaşlar. Tabii yeşil hissesini hemen satmak icap etmez. İnşallah çift tanelere de çıksa. Yeşil hissesi sağlam bir hisse. Bedeli sermayesini yüksek fiyatta yapması, SPK'nın onaylaması hissenin aslında ne kadar sağlam bir hisse olduğunu, mali tablosunun, bilançosunun ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Yoksa %3085 gibi bir bedeli sermayeyi SPK onaylamazdı. Zaten onaylaması da 4-5 ay sürdü yani, sürekli bekledik, bekledik. Bekleyemeyip satanlar oldu. Kredi alıp, yeşil alıp zarardayım diyenler oldu. Allah herkesin yardımcısı olsun. Biz yolumuza devam ediyoruz. Bizden satmayan, bizden devam eden herkese videolarımızdan, anlatımlarımızdan devam ediyoruz. Yeşil'de, borsada inşallah kar edeceğiz. Benim kanalımı takip eden kimsenin ben zarar etmesini kesinlikle istemem. Kimseye de yatırım tavsiyesi olarak hisse vermem. Sadece hisseleri de zarar edenlere yardım, iyi gelecek hisseleri de anlatıyoruz burada. Yeşil hissesinden kesinlikle ve kesinlikle satış vermeyin şu an. Zaten akıllı bir yeşil hissedarı da şu an yeşilden zararla satacağı kanaati uyanmamıştır. Satmak isteyenler de zaten ikilerden satmaz. İnşallah en kısa zamanda çift tanelere çıkacağız arkadaşlar. Ama bu ne kadar zaman alır onu zaman içerisinde, birkaç gün içerisinde belli bir aklımızda fikirler oluşur. Hani kaç tavan gider, kaçta duraksar. 5'lere kadar tavan serisine giderse onlar çok rahat kırılır. Bunu söyleyebilirim. Eğer 5, 5,5, 6'lara kadar tavan serisiyle giderse yeşil, onlar çok rahat ve çok çabuk zaman içerisinde gelir. Çok çabuk kırılır on barajı. Bakalım yani yarın büyük ihtimal tavan olabilir. Ama Cuma günü eğer Perşembe ve Cuma bu üç gün içerisinde gene tavan olursa pazartesi de rahat bir piyasa gerçekleşir. Çünkü yeşile güven geldiği müddetçe alıcıları çoğalacaktır. Çünkü iyi borsa bilen herkes yeşilin 2 TL'lerde 3 TL'lerde duramayacak bir hisse olduğunu gözü açık kurnaz tilkiler, borsacılar hemen görür ve almaya başlar. Varsa sorularınız arkadaşlar, biz sürekli yeşil videosu çekeceğiz yani aklınızda bulunsun. Peki arkadaşlar, bugün bu videomdan herkese selamlar. Görüşmek üzere başka yeşil videolarda. Herkese sevgiler, saygılar, bol kazançlar. Yeşilden ayrılmayın, yeşili sevin.